Arkadaşlar Çakır Auto'dan selamun aleyküm. Güneşi gördük, gönlümüz açıldı. Arabamız ne? Arabamız gerçekten harika bir araba. Ben biliyorsunuz arabayı kötülüye kötülüye normalde satarım ama bu arabayı kötüleyemem. Bunu severek aldım. Böyle zevkine Şevki zaten sürpriz yapmış. Alamadım dedi, çok para vurdular ha dedi, açtı bizi dedi. Arabamız ne? Gel böyle kıçından başlayalım Uğur. Bizim Uğur'u buldum mu direkt oynat Uğur'cum meselesinden kamerayı Uğur'a veriyorum. Arabamız G L K iki yüz yirmi C D I. iki bin on üç model, iki yüz on üç binde hatasız, boyasız ama nesi var? Ağır hasarlı, olmazsa olmazımız. Ha böyle gel bir dönelim. Şimdi arkadaşlar arabaya bir bakın. Ama bir, bir güzelliğe bir bakın. Bembeyaz. Bir de bir sürüş keyfi var. İçi dışı herhalde ilk sahibinden gelmiş. Servisten garantili bir şekilde gelmişti zaten. Nedir? Servis bakımlı bir araba. Ya kullanıyorsun sanki sene iki bin on üç. Hiç zırt yok, pırt yok, amatörde ses yok. O takımda ses yok, rotta ses yok. Çukurları böyle emiyor. Şu güzelliğe bir bak ya. Bilmiyorum, atıyorum atıyorum ama arabanın kazası neydi? Biraz yaklaş Uğur. Şurada bir çatlağımız var bak burada. Buradan vuruyor, bunun arkasındaki tampon demirine değiyor, airbag atıyor. Ne kaputu bir ufak incinmiş, ne bir şey olmuş. Bak bu kaput tamponu biz boyamadık. Çatlağı duruyor. Bir panjur mu bir şey aldık. Ha, far aldık ona. Ufak tefek incik boncuk şeyleri arkada kırılan plastiklerden başka da hiçbir şey yok. Şimdi gelin bir de içine bakın. Gerçekten fabrikanın dışında boyası hiçbir şey yok. Lastikleri vakumlu lastik. Bayağı güzel bir şey. Ha bu içine bir bak da. Direksiyon pırıl pırıl. Koltuklarda en ufak deforme yok. Şöyle arkaya doğru göstereyim size. Arabanın bir eksiği cam tavan. Ha buraya bak. Hakikaten pırıl pırıl. Orijinal paspaslarına kadar, orijinal halısına kadar. En ufak bir hiçbir yerinde deforme yok. Şöyle bagajı da göstereyim size. Şu ses var ya, şu ses. Bizim Mustafa abi Edirneli o bayıl. Bak bak bak. Sanki barabelli mermiyi ağza alıyor ya. Allah'ım yarabbim. Tiki tik tiki tik. Neyse, kazalı fotoğrafını şuraya bir koyayım. Fotoğraf yeter çünkü.
Arabanın kazası bu arkadaşlar. Bakın nereden kaza yapmış. Şu tampon demiri, tampon geri basıyor. Tampon demirini vuruyor. Güm. Başka çizik, mizik, boya. Hiçbir yerinde boya yok. Airbag değiştik araba. Ha, airbag'e de göstereyim. Pardon, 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 pardon. Bakın airbag'ı nasıl yaptırmışız. Airbag'ler komple değişmiş. Ama şeyi deri kaplanmış. Arkadaşlar bu arabayı bin üç yüz liradan ilan gireceğiz. İsteyen alır, isteyen almaz. Tabii ki zevk meselesi ama bu kadar temizi çok nadir rastlanır, nadir bulunur. Kendinize iyi bakın, takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hayırlı uçaylar. <laughs> Uçaylardayız. Aklıma başka bir şey gelmedi. Görüşürüz.